Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina ve nebiyyina Ebil Kasım el Mustafa Muhammed sallallahu aleyhi ve ala ehli beytihi tayyibin tahirin ve la'netullahi ala a'daihim ecma'in minel âne ila kıyam yevmiddin. Kâlallâhul hakim fil Kur'anil Kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr. İnnel insâne lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilu's-sâlihât ve tevâsav bil hak ve tevâsav bis sabr. Sadakallahul aliyyul azim. Allah ibadet ve itaatlerimizi en güzel şekilde kabul buyursun. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Tefekkuru saatin hayrun min ibadeti sittine sene. Bir saatlik tefekkür 60 yıllık ibadetten daha faziletlidir, daha hayırlıdır. Geçen cuma huzurlarınıza tefekkürün fazileti hakkında söz ettik. İlahi ve şeytani tefekkür ve düşünce için Ömer bin Sad'la Hürr bin Yezid Riyahi'yi örnek gösterdik. Beşer nelerde tefekkür etmelidir? Nasıl tefekkür etmelidir? Hangi şeyler üzerinde düşünüp tefekkür etmelidir? Bir, insanın kendi yaratılışında tefekkür etmesi. İnsanın kemal ve saadete ulaşmasındaki en etkili şey kendi yaratılışında tefekkür etmesi ve kendisini tanımasıdır. Semavi dinler, din önderleri, ahlak alimleri inanan inanmayan bilge kişiler beşerin kendisini tanıması konusuna önem vermiştir. Belki hakikatta beşerin kendisini tanıması fitri ve akli bir gerekçedir. Yani her aklı salim bir kişi insanın kendisini tanımasını farz bilmektedir. Ünlü batılı Fransız fizyolog ve cerrah Alexis Carrel insanın kendisini tanıması hakkında şöyle diyor. Bizler rahatlık ve yaşam araçlarının icat ve yapımında hızlı adımlar attık. Ama hiçbir şekilde kendimizi tanımadık. Aslında kendimizi çok ihmal edip gafil olduk. Bunun sonucu ise bilimsel gelişmeler bizi saadetmend ve mutlu etmedi. Ve diyor ki dikkat eder isek, dikkatlice baktığımızda kaygı ve endişelerimiz ise bunun göstergesidir. Bugün ne kadar kaygı ve endişe duymaktayız etrafımızdan. Ne kadar psikolojik sorunlar, ne kadar ruhi sorunlar yaşanmaktadır. İnsan kendisini tanırsa ne kazanacaktır? Beşerin kendisini tanımasının ilk faydası Rabbini tanımak olacaktır. İnsan kendisini tanımadığı sürece hata ve eksikliklerini telafi etme peşine koyulmayacaktır. Nefis terbiyesi ve güzel ahlaklar peşine koşmayacaktır. İnsan tüm yönüyle kendisini tanımasıyla Allah'ı, Rabbini tanıma yolunda atmış olduğu en başarılı adımı atmış olacaktır. Emir-el Müminin İmam Ali aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor. Men arafe nefse fakat arafe rabbe. Nefsini tanıyan Rabbini tanır. İnsan kendisini tanırsa, kendisine vakıf olursa yaratanını, Rabbini de tanıyacaktır. Bu hadis hakikatta Allah'ın varlığını ispatlamanın yollarının birisini gösteriyor bize. İnsan etrafına ve kendi alemine vakıf olunca her baktığı yerde Allah'ı görmektedir. Beşer biraz kendi yaratılışında tefekkür etse o küçük bedeninde ne büyük sırların ve hikmetlerin yattığını görecektir.
Emir-el Muminin İmam Ali aleyhissalatü vesselam şiirlerinin birisinde bu gerçeği şöyle dile getirmiştir. Devauke fike ve ma teş'uru. Ey insan, senin ilacın kendindedir, bilmiyorsun. Ve dauke minke ve ma tenzuru. Ey insan, derdin ve acın sendedir ama sen bakmıyorsun. Ve tehsebu enneke cirmun sagir. Ey insan, sen küçük bir yaratık olduğunu mu sanıyorsun? Ve fiken teva el alemul ekber. Ey insan, senin içinde koca bir dünya vardır. Ve entel kitabul mubinul lezî. Ey insan, sen apaçık bir kitapsın ki be ahrufihi yazharul muzmar. Harfleriyle her sırlar ortaya çıkmaktadır. Hakikatta insan kendisine baksa, kendisini tanımaya gayret gösterse, Emirül Müminin İmam Ali Aleyhisselatü Vesselam'ın buyruğuyla nice sırlara vakıf olacaktır. Ve yine Emirül Müminin bir başka buyruğunda şöyle buyuruyor. Ecibtu limen yechelu nefseh keyfe ya'rifu rabbeh. Hayret ediyorum, kendi nefsini tanımayan Rabbini nasıl tanır? Yani Allah'ı tanımanın yolu bizden geçmektedir. Nefsimizi tanımadan Allah'ı tanıyamayız. Nefsimizden gafil olduğumuz sürece Allah'tan da gafil olmuşuz. 2500 yıl önce yaşamış Sokrat şöyle diyor. Kuru ve ruhsuz varlıkları tanımakta boşuna zahmet çekme. Bil ki nefsi tanımak alemlerin sırrını tanımaktan daha üstündür. Yani nefsini tanırsan her şeyi tanıyacaksın sen artık. Yine Hindistan'ın Gandhi'si Bu Benim Dinim adlı kitapta şöyle diyor. Ben Hindistan'ın en eski kitabı olan Panşıdah kitabını okurken benim için yaşam çizgisi ve hayat desturu olan şu üç ilkeye rastladım. Nedir bu ilkeler? Bir, dünyada hakikata ulaşmanın tek yolu vardır, o da nefsi tanımaktır. İki, kendini ve nefsini tanıyan yaratanını tanır. Üç, tek bir güç, tek bir özgürlük, tek bir güç ve adalet vardır. O da kendini kontrol etmek. Kendine hakim olan her şeye hakim olar.
Emir el Müminin İmam Ali Aleyhisselatü Vesselam'ın buyruğuyla sözü söyleyene bakmayın, söylenene bakın. Ne kadar da doğru bir sözmüş bu. Gerçekten de insan nefsine hakim olursa her şeye hakim olmuştur. İnsanın kendisini tanımasının ikinci faydası kendisine saygı duymasıdır. Yani kendini tanıyan nefsine saygı duyar, kendisine saygı duymaya başlar. İnsan kendisini tanıdı mı, yaratıcı onu boşa yaratmadığını ve dünyadaki vazifesinin ne olduğu kanısına da varır. Kendisini insan tanırsa Allah Azze ve Celle o dağı, taşı, her şeyi var etti, beni de var etmiş. Farkımız ne oldu? Bu farkına varmaya onu sürükler. Kendisini tanıyan birisi şahsiyet ve benliğine zarar gelmemesi için doğal olarak kendisini çirkinliklerden, kötülüklerden, aşağılık şeylerden de uzak tutmaya çalışacaktır. Kur'an'ın ayetlerinden de anlaşıldığı gibi kendisini unutan Rabbini de unutmuştur. Ayette buyuruyor ki Allah Azze ve Celle, Ya eyyühellezîne âmenû aleykum enfusekum la yadurrukum men zelle izahtedeytum ilallahi merci'ukum cemi'an. Ey iman edenler! Siz kendinizden sorumlusunuz. Doğru yolda iseniz sapıtan kimse size asla zarar veremez. Yani kendini tanır isen nefsinden sorumlusun. Yarın Allah Azze ve Celle niye nefsimizi kendimizi tanımadık diye bizi hesaba çekecektir. İnsanın kendisini tanımasının üçüncü faydası ise kendisini eğitmesidir. Yani insan kendisini tanırsa nefsini arındırmak, nefsini temizlemek, kendisini eğitmek için harekete geçer. Kendisini tanıyan kendisini ölçüp tartar, kötü haslet ve sıfatlardan uzak durmaya çalışır. Eğer nefsinde kötü haslet ve sıfatlar var ise onları bertaraf etmeye başlar kendisinden. Manevi ve ilahi hasletlere meyil eder. Bu dünyada ne yapacağını ve nasıl davranacağını öğrenmeye çalışır. Emir el-Müminin İmam Ali Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Kendisine teveccüh etme, insanda kendisini ıslah etme teşviği yaratar. Bir kıpırdamalar başlar, hidayet yoluna girmek için içimizde bir manevi ateş yanar.
İnsanın kendisini tanımasındaki dördüncü faydası ise saadete ulaşmasıdır. Kendisini tanıyanlar ancak saadete ulaşır. Ruhi ve manevi güçten istifade etmek, kendi içindeki bu türlü güçlerin varlığının farkına varmak, onları harekete geçirmek ve onları hidayet için kullanmak, istifade etmek isteyen kimse nefsini tanımalıdır. Nefsine vakıf olmalıdır. Emir-i Müminin İmam Ali Aleyhisselatü Vesselam'ın tabiriyle kendisini tanıyan en büyük kurtuluşa ulaşmıştır. Büyük bir saadet vadisine girmiştir. Hadislerimizde nefsi tanımakla Allah korkusu arasında derin bir irtibatın olduğu gözükmektedir. Emir-ül Müminin İmam Ali Aleyhisselatü Vesselam bu derin irtibatı şöyle dile getirmiştir. Ekserun nasi ma'rifeten li nefsihi ahvefuhum li rabbihi. İnsanlardan kendi nefislerini en çok tanıyanlar Rablerinden en çok korkan kimselerdir. Yani Allah'ı korkan kimselere baktığımızda, amellerine, fiillerine, hareketlerine baktığımızda Allah'tan en çok korkan kişiler olduğunu görmekteyiz. İnsan kendisini tanımalıdır, kendisinin farkına varmalıdır. Çünkü kendisini tanımayan nefsini ıslah etme yoluna da girmez. Bu düşünceye sahip olmaz. Emir-el Müminin yine şöyle buyuruyor. Rahimallahu imra'an arife min eyne ve fi eyne ve ila eyn. Allah rahmet etsin. Nereden geldi? Nerededir? Ve nereye gideceğini bilen kişiye. Değerli müminler, hakikatta bizim ana sorunumuz, insanlığın, beşerin ana sorunu bu üç soruyun cevabını bilmemektedir. Emir el-Müminin İmam Ali Aleyhisselatü Vesselam'ın zikir buyurduğu bu üç soruya cevap vermemektedir. Biz neredeyiz? Nereden geldik biz? Allah bizi niye var etti? Bizi var ettiği gibi şuursuz taşları, dağları da var etti. Bizi var ettiği gibi hayvanları da var etti. Bu farkı bilmemiz gerekiyor.
Bizimle onlar arasında ne fark var? Biz neredeyiz? Bulunduğumuz bu dünyada dağlar, taşlar, hayvanlar da var. Biz de varız. Onlardan birisi de biziz. Biz onlardan farklılığımızı göstermeliyiz. Buraya geldik ise Allah bir sorumluluk, vazife yüklemiştir bize. O vazifenin farkına varmak için kendimizi tanımalıyız. Ve nereye gideceğiz? Dağın, taşın yok olduğu gibi, ağaçların kesilip, yakılıp, odun edildiği gibi biz de mi öyle olacağız? Hayır, böyle olan değiliz. Bir hesap var, bir kitap var, ilahi mahkeme var. Bu üç soruya cevap arar isek, bu üç sorunun cevabını bulmaya çalışır isek kesinlikle saadete eren kişilerden oluruz. Allah bizleri Ehl-i Beyt aleyhimussalatu vesselama tabi olan, onların buyrukları doğrultusunda hareket eden salih mümin kişilerden karar kılsın. Allah bizleri nereden geldi, nerededir ve nereye gideceğini bilen salih mümin kişilerden karar kılsın.